Kadın neşesiyle de, kadın sesiyle de, eğlencesiyle de bu dünyayı güzelleştirecek. Ben buna da çok inanıyorum. Ve karşımda şahane bir kadın var. Yeni tanıdım ama çok sevdim gerçekten. Evet, SES Eşitlik ve Dayanışma Derneği kurucu başkanı Sayın Gülseren Onanç bizimle birlikte.
Merhaba herkese, hoş geldiniz. Evet, Berna'yı ben de çok yeni tanıdım ama hemen senli benli konuşmaya başladık.
Biraz heyecan dindi mi?
Ya az önce biraz arttı. Hani ne oluyoruz diye ama o da nazar.
Sürekli bir heyecan halindeler ve beni de heyecanlandırma gayretindeler. Heyecanlı mıyız ben?
Evet.
Yo, çok güzel bir grup var bence, çok güzel olacak.
Ha, arkadaşlar bir dakika, bunu söylemem lazım.
Heyecanlıyız değil mi? Niye?
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz normalde bu 3. SES Yılın Kadınları Ödül Töreni ve normalde biz bu provalara <laughs> birkaç saat önceden başlıyoruz. Ama Berna <laughs> Berna saat 6'da geliyorum, ne aceleniz var dedi.
Öyle yapıyorlarmış. Haberim yoktu.
Ondan sonra da bana diyor ki ay sen de çok heyecanlısın <laughs> diyor. Evet.
8.15'te başlar dediler. Burada mıyım?
Buradasın. Doğru, doğru, evet. Hoş geldiniz. SES Yılın Kadınları 2023 ödül törenine hoş geldiniz. Bugün daha da kalabalığız. Üçüncüsünü organize ettik bu akşam. Önceki yıllarda olduğu gibi bu akşam da eminim ki eve gittiğinizde diyeceksiniz ki iyi ki gitmişim. Belki yılın en mutlu, en güzel akşamı olacak. Bundan eminiz. Kadın voleybolcularımızın kazandığı kupalardan sonra belki de en güzel akşam bu akşam oluyor.
Biraz daha yakın tutalım lütfen. Ben şimdi eğitime başlayayım bu noktada hemen.
Mikrofonu. Okey, doğru. Doğru.
Hizmet içi, şirket içi eğitim.
Bu sene üçüncüsünü yapıyoruz ama inanıyoruz ki 13.sünü, 23.sünü de yapacağız. Birazdan gelecekler yılın kadınları. Hepsi birbirinden değerli. Ama biz aynı zamanda şu anda bu salonda olan herkesin de bu süreç içerisinde ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Biz kadın hareketinin, emek hareketinin, LGBT artı hareketinin, çevre hareketinin, iklim hareketinin hepsinin böyle yan yana olmasını çok değerli buluyoruz. Bu akşamların bize ne kadar umut verdiğini, ne kadar ihtiyacımız olduğunu demin Çiğdem'le konuşuyorduk. Çiğdem Ankara'dan geldi. Diyor ki böyle yan yana durmaya gerçekten çok ihtiyacımız var. O yüzden hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu akşam sizlerle birlikte olmak bu akşamı daha da anlamlı, daha da değerli kılıyor.
Şimdi 2023 yılı kadınları diyoruz ama 2023 yılı gerçekten çok kötü bir yıldı. Değil mi? Çok kötü bir yıldı. Dünya Bankası raporu tek bir kelimeyle özetliyor. Diyor ki 2023 yılını eğer tek bir kelimeyle özetlersek bunun adı eşitsizlik olur. 2023 yılı eşitsizlik yılıdır diyor Dünya Bankası. Antonio Guterres, Birleşmiş Milletler'in Genel Sekreteri, G20 toplantısında dedi ki bütün dünya liderlerine, dünyamız büyüyen eşitsizlikler, iklim kaosu ve çatışmalar ve açlıkla karşı karşıya dedi. Bütün bu şu anda Davos'ta toplananların dikkatini çekmeye çalıştı. Her sene takip ettiğimiz Dünya Ekonomik Forumu kadın erkek eşitliğinde bu hızla gidersek eşitliğin sağlanabilmesi için 131 yıla ihtiyaç olduğunu söyledi.
Ben buradayım, sizi de beklerim. Yani biz bu organizasyonu yapacağız yine inşallah.
131.'yi de yapacağız.
Yapacağız, ben buradayım.
<laughs> Okey, tamam. 2023 yılı tüm zamanların en sıcak yılı olarak tarihe geçti. Demin söylediğin gibi dünya nüfusu 8 milyarı buldu. 7 Ekim'den beri Gazze'de İsrail ve Hamas arasında büyük bir dram yaşanıyor. Şu ana kadar 24 bine yakın Filistinli, çoğu çocuk ve kadın hayatını kaybetti. 1200 de İsrailli öldü. Geçen sene başlayan Ukrayna Savaşı hala devam ediyor. Dünya Demokrasi Endeksinde gerilerken yükselen sağ siyaset başta kürtaj hakları olmak üzere kadın haklarında önemli bir gerileme yaşattı. İşte bu nedenle zaten bu 131 yıla ihtiyacımız var. Afganistan'da hala Taliban rejimine karşı mücadele eden kadınlar var. İran'da hala Molla rejimine karşı mücadele eden kadınlar var. Türkiye'de de 2023 yılı çok iyi geçmedi. Biliyorsunuz 6 Şubat'ta büyük bir deprem felaketi yaşadık. Resmi rakamlar 50.783 kişinin yaşamını yitirdiğini söyledi. 3 milyon kişi de yerinden göç etmek zorunda kaldı. Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerinde ne yazık ki kadın sözcüğünü, bütün kavramını literatüründen kaldırıp aile kavramını yerleştirmeye çalışan otoriter, muhafazakar, milliyetçi Cumhur İttifakı kazandı ve kadına yönelik ayrımcılığın yoğun yaşandığı ülkeler arasında Türkiye'de yerini aldı. Şimdi 2023 yılı böyleydi ama 2023 yılında bütün bunlar olduysa da aslında 2023 yılının bana göre tarifi iki sözcüktür. Bunlardan bir tanesi itiraz, diğeri de dayanışmadır. Bütün bunlar olurken dünyada birileri itiraz etmeye devam ettiler, itirazlarını yükselttiler. Birinci sözcük 2023'ü tanımlayacak ilk sözcük itirazdır. Diğeri de dayanışmadır bana göre. Çünkü işte bu 7 Ekim'den beri yaşadığımız bütün bu trajediye karşı hala bütün dünyada çeşitli yerlerde ve başkentlerde hala barışı talep eden çoğu kadın göstericiler seslerini yükseltiyorlar, itiraz ediyorlar. Bu İsrail'in bu uyguladığı zulme karşı hala direniyorlar. İşçiler Amerika'da bile örgütlü bir şekilde direniyorlar. Kadınlar uluslararası ve bölgesel dayanışmalarını gösteriyorlar. Güney Amerikalılar, Kuzey Amerikalıları, Afganistanlılar, İranlıları, çok global bir dayanışmayı yaşıyoruz aynı zamanda. Örneğin iklim aktivisti Greta Thunberg yaptığı gösteriler sırasında dedi ki, uluslararası dayanışma olmadan iklim adaleti de olmaz diyerek Filistinli ve Afgan kadınlarıyla dayanışma içinde olduğunu söyledi. Dolayısıyla 2023 yılı aslında aynı zamanda bir dayanışma yılıydı. Birazdan ödül vereceğimiz, <laughs> sağ olasın. Teşekkürler. Berna'yı sürekli bütün konuşmalarda yanımda götürmeyi düşünüyorum. <laughs> Şimdi bu süreç nasıl işledi? Biz 5 yıldır Eşitlik Adalet Kadın Platformu'nda aslında bu eşitsiz, adaletsiz düzene karşı mücadele eden şahane kadınların hikayelerini hep topluyoruz. Haftalık bültenler halinde Türkçe ve İngilizce olarak yayınlıyoruz. Sene sonunda da çok keyifli bir süreç başlıyor. Bütün bu kadın hikayelerinden öne çıkanları toparlayıp bir sıralamaya tabi tutuyoruz ve bunları kamuoyunun yoklamasıyla yılın kadınlarını seçiyoruz. Bu yılda bunu yaptık.
2000 kişi falan galiba, değil mi?
2000 kişi oylamaya katıldı. Çoğu kadın hareketindendi gördüğümüz kadarıyla ama diğer hareketlerden, kamuoyundan da vardı. Bu 2000 kişinin katılımıyla birazdan göreceğiniz 12 tane grup ve kadın 2023 yılının SES Yılın Kadınları olarak seçildiler. Hepsi bize umut veren hikayeler.
Burada kriterlerimiz nelerdi? Kadın hakları mücadelesinde öncü olmak, eşitlikçi ve feminist duruşlarıyla örnek olmak, sistematik baskılara direnmek, kadın dayanışmasına katkı sunmak, başarılarıyla kadınlara ilham vermek ve mücadeleleriyle umut olmak. Yani birazdan göreceğiniz bütün kadın hikayelerinin temel ekseninde bu kriterler vardı. Size verdiğimiz kitapçıklarda onları özetlemeye çalıştık. Birazdan onların hikayelerine siz de tanıklık edeceksiniz, siz de alkışlayacaksınız. Size umut olacak, bize her hafta umut oluyorlar. Bugün, bu akşam sizlere de büyük umut olacaklar, buna inanıyoruz. Bu
Ez cümle elimizde ne var dostlar zaten? Bir tek kız kardeşliğimiz var. Sıkı sıkıya ona tutunmalıyız. Tutunmak zorundayız. Hep el ele vermek zorundayız.
Doğru. Biz bu geceyi küçük bir takımla yapıyoruz ama şahane bir takımla yapıyoruz. Ben onlara teşekkür etmek istiyorum. Bir kere Eda Doğançay, bu elinizdeki kitapçığın illüstrasyonlarını Aslı Alpar yaptı. Ona teşekkür etmek istiyorum. Eda Doğançay, Ufuk Yeşil, Elif, Şehriban, bunların hepsine bir alkış lütfen. Küçük, küçük bir grubuz ama.